Olacak? e, e, yukarıdan bağırır rejiden. O da var yukarıda, yüksekte.
Ne diyor?
E, salonda yok. Saffet abi biraz böyle bu yana gelir mi? Saffet abi biraz bu yana kayar mı? Manayla kayacağız. Sandalyeyi bu yana çekeriz, bu yana çekeriz. Yani kızak mı kayacağız, nedir kayacağımız? Yayında böyle şey olur mu?
Ha tabii siz böyle yayında diyelim ki sağa sola kayıyorsunuz. Hani tabii oynuyorsunuz vesaire. Tabii kameranın şeyi bozuluyor.
Yok benim ne oynaması?
E biraz tabii insan konuşurken herhalde biraz şey yapınca kamerayı tam oturtmak istiyorlar size, öyle mi?
Karşımda bir kamerada e, şey vardır. Sabit. Arkamda görüyor musunuz? Arkamda ekran vardır. Ekranın altında şeyler vardır. E, demir çerçeveler vardır. O çerçevelerin orta yerine oturuyorum ben. Hiçbir zaman kaymam. Kayarsa bile hafif düzeltirim. Bazen kravatım bilmem şimdi kaçık mıdır? Bazen kravatım kaçar. Tutar onu kulağından çekerim. Yakaların arkasına getiririm gene. Yani <coughs> nedir o benim?
<coughs> Peki siz ne programı yapıyorsunuz orada?
Hayır, ben de onu soracaktım abi.
Efendim ben e, orada Rumca gazeteleri okuyorum ve simultane tercüme ediyorum.
Ha, bayağı da ciddi bir iş yani.
Ee, bu gazeteleri okuyup da simultane tercüme etmek, işimi büyütmek istemiyorum, abartmak da istemiyorum. Ama İngilizce ve Rumca bilenler, Rumca bilenler bir tarafa bakıyor, İngilizce bilenler daha biliyorlardır ki bizdeki gibi fiil cümlenin sonunda değildir, başındadır. Şimdi o cümleyi okuyacaksınız, Rumca cümleyi ve ondan sonra düzgün Türkçe'ye
Translate edeceksin.
fiil, evet, fiil de sona gelecek şekilde ve yani güzel Türkçeyle vereceksiniz. Bilmiyorum yani şeyde var mıdır? E, yaptığım yayın da var mıdır? Yoksa yalnız e, öfkelenmelerle ilgilendiniz.
Peki bu öfkeleri kim YouTube'a vermiş?
Göreceksiniz ki vallahi arkadaşlar vermiştirler.
O şey rejideki mi vermiş acaba?
Olabilir.
Değil mi?
Onun işbirliğiyle de olabilir.
İşbirliği.
Çünkü çoluk çocuğuyla uğraşırım dedi. Biraz alındılar.
Yayın başlamadan önceki hali mi, yayın başladıktan sonra mı? Hani yayın başla yayında
Yayında söylüyor bunları ya.
Bunu yayında söylüyorum, canlı yayında.
o zaman e, o zaman herkes alabilir yani onu.
E tamam işte.
İşte ama Kıbrıs
Yayında onu diyorum.
Yani YouTube'a gönder. YouTube'a gönderdiler.
televizyondan yani.
YouTube rekorlar kırmışım YouTube'da ben.
O şimdi re-
Hiç kimse, evet hiç kimse bu kadar
Çok seviliyorsunuz, çok.
rejiye kızıyor ya. Rejideki arkadaş da ondan intikam alsın diye attırıyor.
Yani ben bugün sizin geleceğinizi söyledim, herkes tanıyor.
demedi.
Hiç kimse kim o demedi. <laughs> Maşallah yani valla.
Peki siz evli misiniz?
Benim eşim size ömür on sekiz ay önce kanserden öldü.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Kendisini ben İstanbul'a kadar götürdüm. Ankara'ya götürdüm. Yap, olmaz burada dediler. Londra'ya götürdüm. Bütün varımı yoğumu helal olsun dedim. Oradaki e, profesörlere emanet ettim kendisini. Ameliyat ettiler ama daha sonra Kıbrıs'a geldiğimizde e, kalın bağırsak e, daha nüksetti. O zaman e, Kurtaramazsınız. Alınız götürünüz evinde ölsün dediler.
Ay, Allah rahmet eylesin. Acaba
Doktorlar söyler mi bunu? Söylediler.
aslında
Doktorlar derler ki tutun burada.
Yok yok söylüyor doktorlar artık. Evine götürün, evine, yani evinde olsun.
Şimdi hastaya hastaya söylenirse <coughs> o kötü bir şey. İnsan ölümünü beklemek çok kötü bir şey.
Hastaya değil. Ama yakınlarına söylüyorlar.
Hasta tabii yakınlarına söylesinler ama.
Hastam benim yanımda, kızım o yanda, ben de bu yanda.
Evet.
Al.
Hasta duydu mu?
Evet.
Ay çok yanlış işte ya.
Odur benim iç.
Daha çabuk gidersin öbür tarafa.
Ondan sonra da bana dersiniz sinirlenirim, kızarım. E nasıl kızmayayım?
kızdınız mı doktora da sonra?
Efendim?
Sonra doktora da kızdınız mı?
Tabii kızdım. Küsmüş bana.
Doktor mu küsmüş?
<laughs> Evet.
Siz çok küstürüyor musunuz etrafınızdakileri?
Yo, ben tekrar gönül almasını da bilirim. Hatta onlar gelirler ve e, onlar e, özür dilerik ya, yanlış bir hatalı bir davranış.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yayında bir sallasaydınız doktora doğru. <laughs>
Salla, adını vermeden salladım.
Aa tebrik. <laughs>
Çünkü adını verirseniz kanal sorumluluğa girer.
Doğru, doğru.
Ne dediniz?
RTÜK, RTÜK beni iki üç defa çağırdı.
Uyardı, uyardı ha.
Evet, uyardı. Hatta bir defasında usulsüzlük de yaptı. Önce benim yayınımda atar tutarmışım, küfredermişim falan programlarımda. Ve RTÜK.
RTÜK mü dedi? Ha.
Ve demedi.
Ha.
Basına verdi ve bizi kınadı. Ben de içinde birkaç arkadaş daha. Ee, ben de dedim ki e, arkadaşlar yani etik midir sizin bu yaptığınız? Niçin çağırmadınız beni? Diyesiniz Saffet Bey biraz derle topla konuşmalarını. E, yok öyle bir şey.
<laughs> Tabii yani aslında RTÜK niye hepimizi tek tek çağırıp biraz konuşup etmiyor hani uyarı vermeden önce?
Doğrudan
Ben de katılıyorum size. Aslında konuşacaklar tek tek.
Doğru valla.
Hani bizi sıraya dizecek.
Evde gülüyor başladı.
İşleri güçleri yok, hepimizi <laughs> dizecekler oraya.
icap ederse mektup yazacak değil mi efendim? Usul nedir?
<laughs>
Çalışma yani onu bunu teşhir edip rezil etmek midir?
Öyle mi?
Ben bunu kabul edemem.
Ben de telaşım.
Kabul edemediğimi de söyledim.
Dur şimdi dur şimdi RTÜK'e şimdi şeye gidiyor.
Duyan.
Laf gidiyor. Evet sonra?
Ondan sonra bizi tabii gönlümüzü almak için yemeğe çağırdılar.
Kimler?
Bütün gazeteleri, RTÜK.
Ha. Ama RTÜK için burada konuşmayın.
Müdüran heyeti.
Kendi kanalınızda konuşun. <laughs> Bir de başımızda orada.
Yoksa şimdi yoksa bizi de yemeğe
Biz de
Yok canım.
çağırmasınlar.
gitmeyelim yani. Bizi yemeğe de çağırmazlar.
Yok canım. Yok canım, sizi sorumlu sorumlu duruma düşürmeyecek kadar tecrübeliyim.
Şanslı değiliz. Ha? Hayır. Hayır yaşa sen.
Ee, çağırdılar. E işte sizin, sizin, sizin yaptıklarınız dediler.
Canlı yayıncı ya valla.
Ben de dedim sizin yaptıklarınız. Niçin yayına verdiğinizde bizi çağırmadınız? Neyse biraz gergin bir havayla başladı. E, RTÜK'ün adamlarından birkaç tanesi e, gazeteci tabii arkadaşlar, Kıbrıslı. Onlar da Kıbrıslı. Herkes Kıbrıslı. E, dediler ki sokaktan toplamayla gazeteciler oldu dedi. Gazetecilik bir dakika dedim. Gazetecilere toz kondurmam ben. Sen de gazetecisin. Sokaktan toplama gazeteci olmaz. Müsaade etmem. RTÜK'ten hayır demesini beklerdim. Demediğine göre ben söylüyorum onun adına. Bu kadar tecrübeli bir gazeteci olarak ve zannederim de yaşım Hak veriyor bana konuşayım bu konuda.
Tabii. Tabii.
Asla kabul edemem dedim. Gazetecilerin sokaktan toplama olduklarını da böyle laf söyleyesin gelip de burada. Lütfen dedim.
Yani size biraz şey mi yapıyor? Yani sokaktan topladılar, onlar da televizyonda nasıl konuşması gerektiğini bilmiyorlar diye size biraz laf mı dokundurmaya çalıştılar?
Dokundurmadılar bana, aslında başkasıydı konu olan.
Hı hı.
Ama onlara da sahip çıkmak lazım diye bir abileri olarak
Hı hı hı.
Bravo.
onu yapmaya çalıştım.
Peki e, siz şeyden bahsettiniz yayında, hani bağırıp çok bir de küfürden falan da bahsettiniz. Küfür de mi çıktı ağzınızdan hiç?
Bir kaçtı galiba değil mi? Bir şey oldu.
Bazen e, Rum gazetelerini okurken ve çeviri yaparken e, öyle iddialar, yalanlar ileri sürüyorlar ki söylerim söylerim lafı bazen dilimin ucuna kadar gelir, kendimi zapt edebiliyorum. Ama bazen öyle bir hal oluyor ki dere tepe dümdüz.
<laughs> Oh, İnanmıyorum size.
Gidiyor.
Hadi ya, hadi ya.
Aa!
Gidiyor.
<laughs> Ay, olacak iş değil.
Ama ne yapayım?
Yani bayağı küfür mü ediyorsunuz D R T'de yani?
Böyle olmalı.
Bazen küfür de kaçıyor.
Bence böyle olmalı. Bence böyle olmalı.
Ne olmalı?
Yayınlar böyle olmalı bence. Herkes insan içinden geldiği gibi konuşmalı.
Ya.
İyi yapıyorsun, tebrik ederim.
Rahat olmalı değil mi efendim?
Yani diyorsun ki bipler olmadan değil mi?
Evet yani.
Evet.
Ne var ki?
Ama Türkiye'de vardır o bip.
Ha, sizde yok mu?
İnsanların ahlakı mı bozulacak?
Hayır, bizde yoktur.
Gelen vurdu, giden vurdu.
Öyle bip yok. Gelen vurur, giden vurur, evet.
Hı.
Haklı olanı da elini öperim. Ne yapalım?
Peki ceza aldınız mı öyle RTÜK'ten? Bu uyarının dışında almadınız.
Hayır, hayır. İşte bu e, kınama yazısı diyelim artık ki ben de onları kınadım.
Evet.
Karşılıklı.
E, öyle değil mi?
Yalnız çok komik.
O beni haksız kınayacak da ben de onları kınamayacak mıyım?
Ya diyorsunuz ki dere tepe düz gittim diyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki beni haksız kınadılar diyorsunuz.
Sacit, Sacit'cim ben seni ilk defa güldüğünü görüyorum böyle.
Hı?
Kaç gündür kaç gündür gülüyorum.
Kahkahalarla güldün.
Ben de o benim sitede var o video. Sıkıldıkça o seyrediyorum.
Hı.
İlk defa güldüğünü gördüm, yemin ediyorum bu kadar.
Hı? Ama yani ama şey, hakikaten çok şey.
Bayıldık biz burada.
Peki size Kıbrıslıların, tabii siz Kıbrıs'ta da popüler birisiniz herhalde.
Evet.
Kıbrıslıların tepkisi nedir? Mesela ne bileyim hani herhalde fazla size kimse bir şey yapmaya da cesaret edemiyordur. Böyle tanıyorsa sizi de orada. Yani sayıp seviyorsunuz çünkü.
Biraz daha diyorlar bana.
Ne diyorlar?
Biraz daha
Az daha.
Biraz daha.
Devam.
Devam et mi diyorlar?
devam et ya <laughs> tabii.
Hafif hafif devam.
Biraz daha.
Çünkü bak bir şey söyleyeyim mi? İnsanların, aferin.
Devam et.
İnsanların hislerine tercüman oluyor ya vallahi.
Onlar, onlar bana bu gücü veriyor.
Tabii bravo.
Vallahi tuttu iş.
Hı hı.
Ben kanalın sahibine de küfrettim.
Kıbrıs halkı çok anlayışlı.
Yayında.
Yayında, canlı yayında.
Kime kime kime?
Ay artık yani.
Çalıştığım kanalın sahibine. Çünkü, çünkü, e bir dakika müsaade ediniz ama da.
<laughs>
Şimdi efendim,
Yani hem de sahibine yani.
Peki dur, reklamlardan sonra anlatın lütfen, reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız.
Yani şu